Onları aradım. Dedim ben drone'u göndereceğim. Altına küçük bir ip parçası bulun ve bağlayın dedim.
People come and people go. Through high streets we know.
Orman havasını biraz hissettirmeye çalıştım açıkçası. Fakat hamağı kurup şurada kitap okuyacakken siz de fark etmişsinizdir. İp almayı ve yani hamak çantamın içinde veya benim çantamın içinde sürekli bir ip bulunur. Fakat çıkarmışım galiba. Köy evinin orada, onlar da. Onları aradım. Dedim ben drone'u göndereceğim. Altına küçük bir ip parçası bulun ve bağlayın dedim. Şimdi drone'u kaldıracağım. Buradan neredeyse bir 500-600 metre öteye gönderip ip getireceğiz. Şimdi şurada açıklık alan var. Oraya doğru gideceğim. <laughs> Şaka gibi ama çok keyifli. En azından drone'u şu açıklıktan göndermeyi deneyeceğim. Biraz yükselmem gerekecek. Bayağı dik.
Drone'un altına bir küçük ip parçası bağlayacağım. Altında sensör olduğu için çok yaklaştırmayacaktır ama en azından ip olursa ve hani rüzgar çıkıp da pervaneyle dolaştırmazsak umarım alıp geliriz ve hamakta kalabiliriz. Biraz olsun. Tabii şöyle bir şey var. Bunu drone'un neresine koyabilirim bilmiyorum ama şimdi göndereceğiz. Umarım gider. <laughs> Drone'un görüntüleri var fakat gücü yetmedi. Mavic Mini'nin o kancayla birlikte taşımaya gücü yetmedi. Zaten yarı yola kadar gelmişti. Şimdi Mini onu da getiriyor. <laughs> Taşıyamadığı ip buydu. Ağır değil ama 249 gram olan bir drone için gerçekten hatırı sayılır bir ağırlık. İpim bu ağaç için kısa kaldı. Dolayısıyla alternatif bir çözüm bulmam gerekecek. Ya iki daha ince ağaç bulacağım. Yukarı tarafta az önce söylediğim gibi daha güzel olabilir. Yani kısacası yer değiştirmem gerekecek. Burayı tercih ettim. Buranın manzarası da kötü değil.
Şöyle su görüyor. Buradaki ip yine kısa kaldı. Ama böyle boğumladım. Şimdi elimde kalan küçük parçayla da bunları buradan stop düğümlerini atacağım. Bu biraz kötü kaldı ama şimdi bunun kancasını taktığımızda düzelecek. 5 dakika yerde kalmasına rağmen her yer örümcek oldu. Ormanın tabanı nemli olduğu için ve hava kapattı. Yağmur veriyor zaten akşamüstü için. Burada biraz kitap okumak istiyorum. Bunca uğraşa rağmen keyfini çıkarmak çok iyi olacak. Sonunda hamağa yerleştik. Biraz etrafı dinledim. Oldukça sessiz. Hava da bulutlarla kapandığı için böyle sesi izole ediyor iyice. Ve orman içinde uçan saksanlar, az önce yukarıda uçan bir tane şahin. Yani tamamen izole ve her şeyi gözetleme şansınız var. Umarım bu kötü günleri atlatırız ve herkes bunu bir milat sayar ve sonrasında doğaya, kendine daha çok vakit ayırır. Çünkü hayatı çok hızlı yaşarken neler olup bitiyor ya da sizdeki değişimler, öğrenebileceğiniz şeyler ya da etrafta oluşan şeyleri fark etmek çok zorlaşıyor. Ama doğayla barışık kalırsanız bir şekilde yavaşlıyorsunuz. Ve yavaşladıkça öğrenmeye başlıyorsunuz, fark etmeye başlıyorsunuz. 5 duyu organınızı çok çok efektif bir şekilde kullanmaya başladığınızda düşünceleriniz, vücudunuzun stres seviyesi, taktığınız veya önemsediğiniz şeylerin hepsinin değişmeye başladığını çok derinden hissedeceksiniz. İçinde bulunduğum durumdan o kadar çok keyif alıyorum ki bunun bana pozitif ve ruhuma iyi gelmeme şansı yok. Siz de bunu izlerken umarım ki fark edersiniz. Ve umarım bu çekmeye çalıştığım, size göstermeye çalıştığım küçük bir pencereden kendinize çok büyük bir pencere açma fırsatı, düşüncesi ve fikriniz oluşur. Tek olarak yapmak istediğim şey bu. İşte bakın ben ne kadar çok keyif alıyorum değil. Bakın arkadaşlar ne kadar çok keyif alınabiliyor ve bunu yapmak çok zor değil. Yani Bisikletle bile iki tane ağacın yanına gidip şöyle dandirikten kumaş hamağınızı gerdiğinizde size kimse oradan kalkın demez. Ve en kötü yer bile olsa etrafı seyretme şansınız oluşacak. Kendisi naturalist ve Boulder Gölü'nün kenarısında kurduğu yaşam ve sonrasında az önce bahsettiğim her şeyi deneyimleme, öğrenme ve gözetleme şansını yıllarca sürdürüp bir kitap haline getirmesiyle bu kitap ortaya çıkıyor. Ve okumanızı birazcık olsun seviyorsanız ve ileride doğayla ilgili hayalleriniz varsa bu kitabı mutlaka okuyun. Yani düşünmeyin bile, mutlaka okuyun. Söyleyebileceklerim bu kadar. Bahsettiğim kitabı öneririm. Yine aşağıda açıklamalar kısmından web sitesindeki blog yazılarını bugünü de yazacağım çünkü günlük şeklinde blogları da yazıyorum. Çektiğim fotoğrafları da Instagram'dan. Eğer bu video size keyif verdiyse, ulan ne güzel video olmuş, keyiflendik, çayla birlikte güzel gitti diyorsanız da videoyu beğenebilir. Facebook, WhatsApp veya diğer sosyal medyalardan paylaşarak da destek verebilirsiniz. Tabi abone değilseniz de abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.